bir milyar lira ekranda yazan bu rakam köprü ve otoyol gişelerinden devletin kasasına gitmesi gerekirken tahsil edilemeyen, dahası tahsil de edilemeyecek kayıp tutarı. Nedeni ise mevzuat. Yani bir düzenleme eksiğinden bahsediyoruz. Nasıl olduğunu biraz daha ayrıntılı anlatalım isterseniz. Yabancı plaka taşıyan araçlar paralı yollar ya da köprüdeki gişelerden kaçak olarak geçebiliyor. Bunun karşılığı olarak ceza ödemeleri gerek. Ancak tabii bu cezalar doğal olarak tahsil edilemiyor. İşte başta söylediğimiz bir milyar son beş yıldaki bu kaybın bedeli. Eğer önlem alınmazsa, bir çözüm üretilmezse kayıp miktarı her geçen gün daha da büyüyecek.
Biz yerli vatandaşız ama bize gelen cezaları ödüyoruz. O zaman biz de yabancı plaka takalım, biz de geçelim o zaman.
Yabancı plakalı otomobil ve tırların birçoğu H G S ya da O G S kartları kullanmıyor.
Ceza ödüyorum. O adam hiçbir şey yokken ceza ödemiyor.
Köprü ve otoyollardaki gişelerden de kaçak olarak geçiyor.
Bazısını ödedik, bazısı kaldı. Doğru öyle işte. Arayan soran yok sınırda.
Ama bu kural ihlalleri karşısında ise ceza ödemiyorlar.
Türkiye'ye batı kapılarından her yıl yaklaşık bir milyon civarında otomobil giriyor. dört yüz bin sadece tırdı. Bu araçlar ödememeleri halinde, ki çoğu ödemiyor, onlardan bu tahsilatı yapacak bir e, otokontrol sistemi maalesef yok.
Yabancı olduğu için gittim bitti.
Geçen ben yedim bin iki yüz euro Bulgaristan'da, ama bunlar depo hiçbir tarafa para ödemeden gelip gidiyorlar, elini kolunu sallaya sallaya.
Sorun trafik cezalarının tahsilinden kaynaklanıyor. Sistem kural ihlallerini tespit ediyor ama cezanın Türkiye içinde yollanacağı kayıtlı bir adres olmayınca cezalar da elde kalıyor. Yabancı plakalı araçların yapmış olduğu kaçak geçişler yüzünden iki bin on üç yılı içerisinde yetmiş beş milyon liralık kayıp yaşandı. Son beş yıl içerisindeki kayıp tutarının ise bir milyar lirayı bulduğu tahmin ediliyor.
Türkiye sınırlarına kayıtlı olmadığı için, yurt dışı kaydı olduğu için nasıl ödeyecek? Yurt dışından mı ödeyecek bunu?
Sınır kapısında bunun bir önleminin alınması gerekir diye biliyorum.
Avrupa ülkelerinde ise durum çok farklı.
Zaten o ülkede bir ihlal yaptıysanız, ceza ödeyeceksiniz, ülkeyi terk edemezsiniz. Fiyatlar da çok farklı.
Ama yurt dışında diğer ülkelerde araba gümrüğe girmeden nesi varsa şey yapıyorlar yani.
Yaşanan bu kayıplar karşısında bakanlıklar da sorunun çözümü için çalışma başlattı.